Merhabalar, hoş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi e, oğlumuz Mustafa Anıl ne problemle gelmişti bize? Sizin e, ona ilişkin ne e, şikayetiniz vardı?
Doğumda kolunu incitmişler.
Aha,
Kolu hiç oynamıyordu yani şey olarak.
aha.
üç beş ay sonra sadece parmak hareketi vardı. Fizik
Peki, e, omuz hareketi var mıydı?
omuz hareket, omuz hareketi, dirsek hareketi hiç yok.
Dirsek hareketi?
Sadece el parmakları hareket ediyordu.
Hı hı.
Fizik tedavi gittiğimiz her yerde fizik tedavi söylediler bize. Fizik tedaviyle bu kadar gelebildik.
Peki hastanemize geldiğinizde e, neleri yapabiliyordu, neyi yapamıyordu?
Hastaneye geldiğimizde sadece emeklerken elini yumruk yaparak tutabiliyordu.
Hı hı.
Onun haricinde parmakları hareket ediyordu. Başka hiçbir şekilde böyle kolunu falan kaldırma çok nadirdi böyle.
Peki kaç aylıktı o zaman?
dokuz aylıktı tam.
dokuz aylıktı. E, ben size o, o aşamada e, ne dedim, ne önerdim? E, ameliyat mı yapalım dedim, e, nasıl bir tedavi izleme yapalım diye önermiştik.
Önceliğimiz iğneli E M G demiştik. Ne olduğunu hasar tespitini yapalım demiştik.
Hı hı.
Hasar tespitinden sonra da
Bu iğneli E M G'de bizim esas kastettiğimiz dirseği büktüren ve açtıran kasları aynı anda mı kasılıyor? Eğer aynı anda kasılıyorsa ona ilişkin bir şeyler yapabiliriz diyeydi.
evet, evet.
Nitekim öyle çıktı, değil mi?
Hı hı, evet, evet.
Aha. Ne yaptık size ve ne kadar zamanda ne sonuç gördünüz? Bir de onu kısaca anlatırsak.
yirmi gün sonra biz botoks önerisi verdiniz.
Hı hı.
Botoksa geldik.
Hı hı.
Botoks yaptıktan sonra bir çocuğun kolunda ilk haftalar yine aynı hareketsizlik devam etti. Sonra sonra kolu baya baya şey yapmaya başladı. Kolunu böyle tutup yürüdüğünde falan kolunu kasının geliştiğini hissetmeye başladık.
İğne, iğneden yaklaşık ne kadar zaman sonra başladı sizce hareketler?
Yani on beş iki hafta falan, yani on beş gün süre zarfında.
İki hafta civarında, evet. Zaten söylediğimiz de odur. Genelde iki hafta ile dört hafta civarında başlıyor şeyler, hareketler.
Hı hı. Evet.
Eğer olumlu şeyler görüyorsak.
Yani en, en garibi kırk gün sonra, iğneden kırk gün sonra, yani kırk gün civarıydı tahminim.
Hı hı.
Kuş kafesini eliyle tutup balkondan getirmesi oldu yani ona, ona çok sevindik.
Hı hı.
O çok garipsedik yani, bu kadar mı dedik.
Şimdi dirseğini bükerek ağzına doğru yaklaştırabiliyor mu?
Ya şu hareket yapılıyor yani, aynen. Şu hareketi yapıyor.
O geldiğinizde botoks yapmadan önce yoktu sanırım, değil mi?
Onda yok yok yok. Hiç o hareket yoktu.
Hı hı. Hı hı.
Diğer eliyle alıyordu sinirden, bu kolu bomboştu böyle kol. Bu şekildeydi yani.
Hı hı.
Parmaklar, sadece parmak hareketleri vardı. Onun haricinde bir problem yoktu yani.
Peki. Bundan sonrası için e, ne önerdik? Nasıl bir yol çizeceğiz?
Bundan, bundan sonraki yol için yine hareketlerimizi, tedavilerimizi devam edeceğiz. Fizik te, fizyoterapi, aynen fizyoterapi burada.
Fizyoterapiye devam edeceğiz. Ara ara video çekerek bana göndereceksiniz.
Ara ara video, evet, evet, evet.
E, bu şekilde takiplerde kalacağız, değil mi?
Bu şekilde takipte devam edeceğiz.
Hı hı. Peki, teşekkür ederim tekrar geldiğiniz için.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz hocam.
Görüşmek üzere.